Burak'ı da öğreteceğim Burak. Aşamalı aşamalı.
Ne var?
<laughs>
Nasıl lan? Yalnız benim elim fena.
Oha, versene onu ver. Versene ne?
Oğlum bu herifin adı Akbaba amına koyayım. İyi koyu a.
They aren't rushing this time around. They're taking their sweet time, hoping to catch somebody peek on Envy's side. And well, that's what happens when you go around the corner. Happy with Huandig. Oh, and another one! Oh, and
Lan altta battı. Mit var orospu.
Arabam.
Aa.
Aa.
Aa. Dönmemiş o.
Niga! Sen benim arkadaşlarıma ne yapıyorsun? Ananı s**.
Amin.
Ha ona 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 ona.
İyi misin kanka?
Yok ben şey seviyordum ya. Neydi çift kalem açan.
Sol ben Türk çıktı ya.
Abi arkadakilere bak.
Ben bakıyorum ben bakıyorum. Sen takıl burada. Sen sen takıl, gerisi bende.